Oregon DLC'nin 6. bölümüyle hepinize merhaba. Evet, bugün yanımda bir tane konuğum var, bir tane abim var. Sercan abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Evet, tanıştık. Böyle bir video çekelim dedik. O da ATS'yi çok seviyor. Ben de çok seviyorum zaten bildiğiniz üzere. Ve bugünkü gideceğimiz yol da çok güzel. O yüzden beraber gidelim. Oyunu sizlere şöyle bir değerlendirelim istedik. Yeni çıkan DLC'yi değerlendirelim istedik. Oyun alınır mı? Şu anda halen almayan arkadaşlar var. Oregon DLC'si alınır mı? Bunlardan bahsetmek istiyoruz. O zaman abi çıkalım, yükümüzü alalım. Daha sonrasında yolculuğumuza devam edelim. Hemen çıkmadan önce ben haritayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şuradan şuraya gideceğiz. Yükümüzü alacağız. Burada hatta dur bakayım işaretliydin. Ne oldu? İşareti gitmiş. Oregon'a tıklayalım. Şöyle bir çekelim. Evet, ben şuraya yükü götüreceğim. Tamam, şirket işaretli. Abi çıkıyorum ben yavaştan.
Tamam.
Evet. Burası çok güzel. Bayağı büyük bir iş anı. Yani çalışma yeri. Şirketler falan var. Böyle tomruktur, kerestedir, odur budur. Bayağı büyük bir yer. Şimdi toprak yoldan gideceğiz zaten. Bizim en çok sevdiğimiz bir olay toprak yoldur. Böyle tek şeritli yollardır hatta bildiğiniz üzere. Yani bu yollardan geçeceğiz. Şöyle döneceğiz abi. Vurmadın, durdun sanki. Öyle bir şey oldu orada. Neyse dur. Aa, ben sana vurdum.
Evet. Biraz
Tamam. Tamam tamam tamam, yeterlidir. Gidelim hadi.
Ha, sağdan geçtim.
Evet, toprak yoldayız arkadaşlar. Yani hepimizin çok sevdiği, hepimizin böyle özlemle beklediği bir yol burası. Bunu Medford'da da zaten göstermiştim size. Orada da ayrı bir güzeldi. Oranın yolda. Ama bu yol biraz daha uzun. O yoldan farklı. Şimdi şöyle bir basalım. Evet abi. Değerlendirelim bakalım. Nasıl harita? Nasıl beklediğin gibi mi? Falan.
Yani ben zaten uzun zamandır kaliteli bir ait olacağını tahmin ediyordum.
Hı hı.
Ama tabii ki yani eksikleri var ama bundan önceki bütün dereceden çok daha üstün olduğunu samimiyetle söyleyebilirim. Gerçekten oynanması gereken bir derece. Her zaman söylüyorum ATS, ETS'den daha kaliteli bir yapıya sahip ama işte bazı içerik eksiklikleri insanların ETS'yi bırakmasına vesile olmuyor.
Kesinlikle.
Ama bu oyun bu dereceyle gerçekten canlanacağına inanıyorum ben.
Kesinlikle.
Çok kaliteli gerçekten yolları var.
Hı hı.
Yani olayı bir tık daha yukarı götürdüklerini samimiyetle düşünüyorum.
Aynen öyle.
Yani geliştirdiler.
O hı hı. O her harita DLC'si de zaten bir tık yukarı çıkarmaya alıştılar artık onlar. Ve böyle de devam ettiklerinde böyle şeyler, böyle orman yolları, böyle köy yolları gibi bir olay karşımıza çıkıyor.
Bunlar ilerleyen DLC'lerde daha da fazlalaşılacak arkadaşlar.
Yer.
Yani fazla olacak. Yani bunun nasıl olabilir? Hani her yerde böyle olmayacak. Tabii ki de olamaz. Çünkü buranın iklimiyle bir başka eyaletin iklimi bir değil arkadaşlar. Kesinlikle. O yüzden bu şekilde yollar her bölgeye özgü olarak çıkacaktır ve oynanmaya devam edecektir. Bir sonraki DLC'de iki tane eyalet gelmesini çok istiyorsunuz. Evet, bunu biliyorum. İki tane eyalet gelsin, verdiğimiz paraya değsin diyorsunuz. Yoksa aksi takdirde çöp olmaya devam edecek diyorsunuz oyunun. Evet, bu doğru. Gerçekten doğru bir varsayım. Çünkü artık biraz nasıl diyeyim, şöyle ben şu konuyu bir toparlayayım. Her yıl bir tane DLC çıkarırlarsa gerçekten Amerika bitecek gibi bir şey değil. Çünkü Amerika o kadar büyük ki, o kadar büyük. Yani o sınırları her yıl bir DLC ile bitiremezler. Mecburen iki DLC falan yapmak zorundalar. Yani büyük bir ihtimalle öyle yapacaklardır. Yakın bir zamanda da zaten Volvo VNL 780 aracı gelecek bizlere. Yani o araçta oyunu oynamamız için bir alternatif seçenek olacaktır kesinlikle. Abi ben gaza basıyorum, araba gitmiyor ya.
<laughs> Evet.
Pati çekiyor resmen araba.
Ya özellikle mesela bitki örtüsünün yoğunluğu çok hoşuma gitti benim. Bak yol kenarları falan.
Kesinlikle.
Zaten farklı bir fırça sistemi kullandıklarını söylüyorlar. Hani grafik motorundan.
Hı hı, aynen.
Yani özellikle çime çok gerçekçi bir doku vermişler. Ya yoğunluk verdikleri için çok canlı duruyor. Hareket ettiklerine de şahit oldum.
Kesinlikle abi.
Rüzgar da hareket ediyor, böyle sallanıyor ağaçlar falan.
Hı hı. Bu ağaçlar abi 3 boyutlu.
Yani üç boyutlu.
Dikkat ettiysen.
Evet söylediler zaten 700 tane de yanılmıyorsam 3 boyutlu nesne eklendi.
Gerçek çizim. Hı hı. Aynen 700 tane 3 boyutlu nesne.
Yani çok yerde.
Bunu her videoda söyleyeceğim. 5000 mil yani 9750 kilometre yemine geliyor. Yanlış olmasın. Niye? O civarlarda.
Yol.
Aynen o kadar bir mesafelik yol ağı var. Ve yeni modeller var arkadaşlar. Yeni binalar, yeni şehir modellemeleri falan var. Yani bu DLC beklediğimiz her şeyi karşılayacak. Karşılıyor da zaten. Baltık da aynı şekilde olacak. Baltık'ta da aynı şekilde 3 boyutlu modeller kullanılıyor. Yani kesinlikle alınıp oynanması gereken bir DLC şu anda bu. Bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim artık. Ha, 5.
Buradan yükü alıyoruz değil mi?
6. bölüm. Aynen abi, ben buradan yük alacağım. Burns'e. Sen de al istersen bir tane oradan.
Evet. Yani, tamam. Tomruk alalım.
Boş olmasın indem Allah da ya. <laughs>
Bir tane çıktı zaten onu alıyorum.
Tamam al.
Hı.
Ben takip ediyorsun zaten sen. Sıkıntı yok. Şöyle bir geri gelelim.
Buradan çık. Benim yükümü buradan verdi. Girişte bekliyorum.
Tamam. Ha, yukarıdaki tomruk dorsesi mi abi?
Hı hı.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Evet, ben böyle çift dorsa aldım. Neymiş? Odun yongası götürecekmişim. Burns şehrine doğru. Araba pati çekiyor bakın arkadaşlar. Bakın nasıl pati çekiyor. Şimdi geldiğimiz yoldan geri çıkacağız.
Hop.
Şu an çok takılmaya çalışıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar serbest kamerayla bir şöyle çevreyi bir sizlere göstereyim. Bu şekilde bu böyle bir alana kurulmuş. Bir türlü konuşamadım ya. Allah aşkına ya. <laughs> Böyle bir alana kurulmuş bir çalışma yeri var. Böyle 2-3 tane yollu.
Tamam.
Buralar hep yollu. Önceden ağaçlıktı, şimdi yollu oldu. Neyse tamam dur devam. <laughs>
<laughs> Peki. Yani bugün bir aksilik var ama hayırlısı olsun.
Devam edelim. Yok abi onları bilinçli yapıyorum ben.
Oo. Evet.
Gel sen. <clears throat>
Çift dorse de var.
Severim ben çift dorse kullanmayı ya. Bayağı iyi ya. Bayağı güzel.
Şu an gerçekten verdikleri emeği görüyorum yani. Özellikle
Abi sen benim yanıma gelsene. Geçmeye çalış bakayım beni bir.
tamam.
Biraz yavaşla.
Burada takılabilirim biraz. Sağına
Tamam bana yaklaş, bana yaklaş. Çok uzak gidiyorsun. Bana yaklaş. Ben ayarlayacağım orayı. Evet tamam devam. Hallettim. <clears throat> Arkadaşlar bakın çift dorseyle beraber gidiyoruz. Abi sen istersen öne geç, ben seni kameradan alayım.
Tamam.
Bakalım kaç kilometremiz varmış. 269 kilometremiz var arkadaşlar. 269 kilometreye gittikten sonra sizlere veda edeceğiz. Tabii ki de 6. bölümle bitmeyecek. Biz bunun devamını çekeceğiz. Devamı gelecek arkadaşlar videoların. Haritayı komple keşfedene, bitirene kadar videoların devamı gelecek. Onu size söyleyebilirim. Diğer yoldan gitmedim. Diğer yoldan gitmeme nedenim şu. Diğer yol asfalt. Zaten asfaltı sevmediğimiz bir olay olduğu için de diğer yoldan gitmeyi tercih etmedim. Abi çok güzel gidiyor. Dorse zıplıyor ya resmen.
Evet. Sesi falan harika.
Bakar mısınız arkadaşlar şu olaya ya?
Evet, bütün o Spin Times gibi bir servis vermişler yani.
Aynen.
Mekanikte yavaşlıyorum. Ne yapalım? Buradan zaten istersen önüne geç.
O. Tamam abi ben alayım buradan.
Benim rota farklı çünkü.
Hı hı.
<clears throat> Bir de multiplayer'dayız zaten. Aa, çok açıklayıcı oldum ya şu anda. Zaten görüyorlar. Ben bir de multiplayer'deyiz diyorum abi. Var mı böyle bir şey ya? Var mı böyle bir şey ya? O nasıl bir dönüştü? Oradan ben nasıl döndüm? Hiç yapmayacağım bir şey yaptım. Merhaba dostum.
<laughs>
60 arabayı oraya niye attıysa artık.
Dinlenmeye geçmiş.
Abi çok güzel ya. Yolun rampası çok güzel.
Evet.
Pati çekiyor araba şu anda resmen.
Evet. Gerçekten. Çok güzel yapmışlar gerçekten. Bu yola ilk defa seninle girmek kısmet oldu.
Hı hı. 6. bölüme kısmetmiş abi bu da. Ne yapalım ya?
Evet.
Evet. Normal asfalta çıktık. Şimdi orman içinden gideceğiz büyük bir ihtimal ya da kırsal alan da olabilir. Emin değilim ama bakacağız giderken. Evet abi bu çoğu kesim oyunu almıyor biliyorsun. Hani oyunu almamaları araç eksikliğinden ya da bekledikleri özellikleri bulamadıklarından. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Sen zaten bayağı aklı başında bir insansın.
Yani sağ ol. Yani ben de çok bu konuyu gerçekten düşünen bir insanım. Yani çok anlam veremediğim de bir konu. Uzun zamandır özellikle ETS ve ATS'yi yoğun olarak takip eden, oynayan bir kişiyim.
Hı hı.
Ama gerçekten buna anlam veremiyorum. Yani tek anlayabildiğim konu ETS'de bulunan Calais Duisburg olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani özellikle ETS'de de aynı sıkıntı var.
<laughs>
Yani bugün İtalya derecesini alıyoruz.
Hı hı.
Fransa derecesi alınıyor. Online'a giren bir insan kimseyi bulamıyor. Doğal olarak zaten herkes Calais Duisburg'a gidiyor.
Aynen.
Yani ATS'nin sıkıntısı ETS'nin araç çokluğu, içerik çokluğundan olduğunu düşünüyorum. Yani özellikle bu konuda bayağı eksik kaldılar.
Hı hı.
Yavaş yavaş geliyor. Yani bildiğim kadarıyla ağır yük paketi var şu an. Bunda Special Transport olmaması lazım.
Gelecek abi.
Gelecek.
Hı hı.
Yani bunun içerikleri zaten arttıkça yani talep olacağına inanıyorum. Yani çok anlamlandıramadığım bir konu. Çok daha kaliteli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Neden insanlar 3-5 tane araç eksik diye ETS'ye yöneliyor? Yani ben özellikle kod kesiminden kaynaklandığını düşünüyorum bugüne kadar olan durumun.
Hı hı.
Ama artık kişisel dorseyle bu olay tamamen bitmiş durumda aslında. Bir anlam ifade etmiyor.
Aynen. Ya zaten kişisel dorse gelmesi oyunun yeni bir oyun çıkmış gibi olmasıydı bize göre.
Evet. Yani ben de aynı fikirdeyim.
Yani şöyle çok kesim de tanıyorum.
On,
Yani oyunu en baştan sıfırdan başlayanlar falan çok oldu. Kişisel dorse geldiği için.
Hı.
Yani ben 2 yıldır, bir yıl, 1,5 yıldır oynayan bir insanım ve hep söylediğim konu yani nasıl olmaz diyordum yani. Hani geç bile kalındığını düşünüyorum ama geç oldu ama güzel yaptılar gerçekten.
Kesinlikle. Hı hı. Ya aslında abi gerçekten gece oldu. Neden gece oldu? Çünkü böyle bir destek zaten 18 serisinde vardı. 18 bunların oyunuydu. Yapmadı adamlar. Yapmaları lazımdı yani. Ya çünkü biz bunu 18 Howlin serilerinde falan oynadık. Kendi dorselerimizi aldık, onu oraya götürdük. Hatta o oyunda daha mantıklı çalışıyordu. Mesela dorseyi bıraktığımız yerde dorse kalıyordu. Bilirsin o olayı.
Sen eski oyundan bahsediyorsun. Hard Truck 18 Bell.
Hı hı.
Ha, ben küçük yaş Öyle.
Aynen. Howlin falan vardı ya, sonra Howlin çıktı.
Hı hı.
Mesela nasıl diyorum, Chicago'ya gidiyorduk. Chicago falan onun haritası bayağı genişti. Chicago'ya gidiyorduk. Mesela kendi dorsem vardı. Chicago'da bırakıyordum o dorseyi. Başka bir yük alıyordum. Mesela o yükü San Francisco'ya kadar götürüyordum. Ama dorsem halen Chicago'daydı. Bıraktığım yerdeydi. Tekrar Chicago'ya geri gidiyordum. Bıraktığım yerden o dorsemi alabiliyordum mesela. Hani böyle özellikleri vardı. O oyunun o zamanki, yani kaç yılında çıktı o oyun? 2008 miydi neydi? Bilmiyorum. Tam emin değilim. Şu anda hiçbir tarihi bilmiyorum.
Yani ben çok eski hatırlıyorum. Neden? Biraz yani bayağı eski hatırlıyorum. Özellikle mesela ben küçük yaştayken Hard Truck serisi müthiş bir oyundu. Ne yazık ki devamını getiremediler. O da kaybolup giden bir seri oldu.
Hı hı.
Bizim yaş grubumuza özellikle. Yani genç nesil pek belki ismini dahi sorabilir.
Evet, bilmezler ama biz biliyoruz.
E,
Biz bayağı oynadık o zamanlarda oyunları.
ya ben ETS'nin tamamen pardon RTS'nin tamamen ETS'nin gölgesinde kaldığını düşünüyorum. Yani yanlış bir pazarlama strateji olduğuna inanıyorum.
Aynen.
Yani ETS'nin daha üstünde bir oyun getirdiler ama eksik getirdiler. Yani bir de Amerikan tırlarının sevilmediğini de düşünüyorum. Herhalde onun da etkisi var. Bunu çok duyuyorum.
Amerikan tırlarının yeri de bir ayrı ama o da ben mesela seviyorum yani, Amerikan tırları güzel.
Yani ben de çok seviyorum. Çok
Ağır başlı en azından. Ama gittiği zaman da gidiyor yani.
yani çok daha böyle hani hard truck diyoruz ya zaten oyun da hard truck araçlarından hani görüntüleri, fiziksel duruşları gerçekten.
<laughs> Hı hı. Aynen. Ya ATS'nin mantığı nedir? Zaten Amerika'yı bilenler vardır arkadaşlar. Amerika'nın bu transport, yani nasıl diyeyim sizlere, yük götürme özelliği gerçek hayatta zaten gerçekten zor. Çünkü bir eyaletten bir eyalete gidiyorsunuz. Meksika'dan çıkıyorsunuz, Kaliforniya'ya gidiyorsunuz. Daha bilmediğimiz bir sürü şey var, eyalet var. Bunlar sınırlar biliyorsunuz. Mesela adam atıyorum San Francisco'dan yükü aldı. Adama verdiler 4000 kilometrelik mesafe. Diyor 4000 kilometre gideceksin, bu yükü bırakacaksın. Mesela atıyorum yani şu anda. Ve o kadar zorlu yollardan geçiyor ki o adam. Yani Amerikan tren yeri ayrı arkadaşlar. Avrupa tırları gibi değil. Avrupa'da her yer belli ya. Avrupa zaten düz ayak bir yer. Ama Amerika öyle değil.
Ya ıssız yerlerden geçiyoruz. Çöl. Çölden bahsediyoruz. Issız. Her taraf kum. Bir kum fırtınası oluyor. Önün göremiyorsun abi.
Evet, özellikle mesela Meksika taraflarında ben Meksika videolarını seyrediyorum tırcıların.
Çok şeyler var. Bu dinamik hava çeşitliliği bu ETS'ye ve ATS'ye gelirse o gün işte yeni bir oyun çıkmış gibi kutlayabiliriz.
Ya tabii bu oyun için bir evrim olur gerçekten. Yani geldiği noktadan, şimdi geldiği noktayı bilen bir insan değilim.
Kesinlikle.
Yalan söylemeyeyim. Geldiği yıllarda çok nadir oynamışlığım var. O zamanlar araç şeyleri bile yoktu. Lisansları bile yoktu. Major'du yanılmıyorsam Mercedes. Major muydu?
Şey, o hepsini biliyorum abi isimlerinin.
He,
Şeyde. Bir tek Scania lisanslı çıkmıştı.
he. Kanya.
Aynen Scania lisanslı çıkmıştı. Mercedes Majestic'ti.
Majestic de Majestic evet.
Aynen. Iveco Ivedo'ydu.
Evet.
Ivedo yazıyordu. Fazla öyle karmaşık bir şey yapmamışlardı isimlerini. Bir harf değiştirmişlerdi arada. Ama bir önceki ETS serisini biliyorsun. Scania ismi Swift'ti. Swift yazıyordu.
Değil. O dönem oynamadım öyle tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ama geldiği noktadan özellikle bilen insanlar oyunun ne kadar geliştiğini zaten tamamen farkında.
Kesinlikle.
Ya şu anki geldiği nokta gerçekten artık tabii ki hala çok eksiği var. Tabii ki hala beklentimizi karşılayan bir oyun değil ve her zaman söylüyorum en az bir 5 yıla daha ihtiyacı var tam olarak. Yani A kalite diyebileceğimiz noktaya gelmesi.
Evet. Aynen öyle.
Ağır işleyen bir firma biraz geç yapıyor. İşte bu biraz alanınla da alakalı. Rekabetçi durumu da yok.
Hı hı.
Yani onun da etkisi çok var. Yani
Kesinlikle abi.
bir tane daha sağlıklı bir tır firması çıksa, yani bu oyunu yapan bir firma çıksa çok daha başarılı yapmaya çalışır. Yani bir rekabetle alakalı.
Kesinlikle. Ama çıkması da bence ne bileyim garip olabilirdi ya.
Ya birçok A kalite firma zaten simülasyona girmiyorlar. Daha çok açık dünya, özellikle Ubisoft mesela böyle bir alana girmez.
Aynen.
Futbola da girmediği gibi mesela her tür oyunu yapan bir firma ama futbola da girmiyor mesela. Bence girse çok başarılı olacağına inanıyorum.
Aynen.
Hatta neden girmedim de çok tuhaf gelir bana. Çünkü en az Electronic Arts kadar, EA Games kadar başarılı bir firma.
Hı hı.
Ama o kadar oyun yapıyorlar. Assassin's Creed'inden tutalım, Tom Clancy serisinden tutalım. Ama futbola girmiyorlar mesela spor kesimine.
Evet.
Ama mesela Watch Dogs'u yaptılar. Bence müthiş bir oyun. Ben çok beğendiğim bir oyun.
Hı hı.
Hani GTA olacak bir oyun. Onun tabanından The Crew'u çıkarttılar mesela. Yani The Crew pardon özür dilerim onun tabanından çıkarttılar. Yani grafik olarak baktığın zaman zaten oyunun aynı olduğunu görürüz.
Hı hı. Abi sen beni geç, dümdüz gidiyoruz. Basa basa gidebiliriz.
Tamam. Hı hı.
Ya ülkemizde oyun fiyatları pahalı Levent. Yani bunu söylememe gerek yok. Bundan herkes mağdur.
Aynen. Aynen öyle.
Dolar bahanesiyle her şeyi zaten
Abi tır geliyor, dikkat et.
tamam.
Sen beni geç. Geç geç. Yavaşlama, ben kendim ayarlarım. Sen bas geç.
Hı hı, hı hı.
Evet.
Özellikle optimizasyon konusunda mesela günümüzde yaşadığımız en büyük sorunlardan biri.
Aynen öyle. Akşam oluyor arkadaşlar tekrar multiplayer serverında. Anca ayarlayabildik. San Francisco'dan çıktık. Portland'a geçtik. Portland'dan aşağıya indik Bents'e. Bents'ten yükümüzü aldık. Şimdi gidiyoruz. Hani normalde ben San Francisco'dan çıktığımda saat 8'de. Sabah saat 8. Şu anda saat akşam 9. 7. 9 nereden çıktı ya? 7.
Şu an çok güzel bir yol. Biraz Meksika'yı andıran bir yol.
Hı hı. Şu anda bildiğin çöl gibi gidiyoruz.
Meksika çölde, çöldeyiz. Yani <laughs> sadece yeşillik var.
Biz ailecek çöllüyüz. Bu espriyi de var ya devamlı yapıyorum böyle.
Öyle
Ulan ya.
Ne Meksiko'yu çok sevmiştik ya. <laughs> Burada da sağ olsun.
Aynen, Meksika güzeldi. Meksika güzeldi. Ben Meksika'nın videolarını çekiyordum. Sonra sıkıldım. Açıkçası Meksika'dan. Çok boş geldi bana.
Ben çok oynamadım ama her yerine gitmişimdir çok oynamadım mesela. Bir kere geçmişimdir. Ama düz yoldan sıkıldım gerçekten.
Hı hı.
Yani kopyala yapıştır tarzı yol yapmışlar açıkçası.
Aynen.
Yani,
Gerçekçi işte abi ya. Oraya da şimdi olmayan bir şey yapamaz ki adamlar.
yani
O da var.
ya yok çok da video seyrettim. O yollar öyle tırların gittiği yollar.
Hı hı.
Yani onun bilen bir.
Aynen öyle.
Yani bu oyunda özellikle ki bence oyuncu kesiminin dinlediklerini düşünüyorum. Tabii belki eyaletin de senin dediğin gibi ikliminden kaynaklı durumlar var ama bir şeyleri koyarak, ekleyerek boşluk hissini öldürmeye çalışmışlar. Hani o şey diyorum ben ona ne derler?
Aynen öyle. Abi yol etrafındaki bitkilere bakar mısın?
Evet çok güzel gerçekten.
Böyle bir kaplama yok ya.
Evet. Nasıl olmuş bu işte?
Böyle bir kaplama yok. Dur. Dur sakin abi. Çaktırma.
Hı.
Gerçekten 3 boyutludan ziyade gerçekten 3 boyutlu model gibi duruyor ya. Hani
Ve çok yoğunluk yaparak şey yapmışlar yani.
aynen. Böyle bitki örtüsü çok güzel şu anda buranın.
Yoğunluk var.
Gerçekten yolun haricinde kendine baktırtıyor böyle. Yani
Kesinlikle, kesinlikle.
ya buraya gerçekten bir çaba harcadıklarını, bir emek harcadıklarını biler.
Hı hı.
Ve bundan sonra oyunun çıtasının bir tık daha yukarı olacağını, inşallah Baltık Denizi'nin de böyle olmasını çok ümit ediyorum. Bu kalitede en azından. Doku kalitesi, çim kalitesi.
Aynen.
Ama tek eleştireceğim konusu eyaletin küçük olduğu. Yani bir yıllık bir süreçte biraz daha büyük bir eyalet gelmesini kendim şahsım adına söyleyebilirim.
Aynen öyle.
Yani uzun bir süre bekleniyor çünkü.
Hı hı. Arkadaşlar bir tane dinlenme yerine girdim. Şimdi burada bir ayar yapacağım. Şöyle oynanışa girip buradan aşağıya doğru inelim. Şunu tam görünüm diyelim. Bakalım. Tıklayalım. Evet. Şu anda şeyi ayarladım. Saati biraz daha erkene aldım. Oyunun saatini. Biraz daha hava aydınlık olur gibi. Tam görünümü aldım yani. DLC çıkmadan önce açıklamışlardı biliyorsunuz. Bunu daha önceki videolarda da söylemiştim. Şey olayı var. Nasıl diyeyim? Gerçekçi park alanları, daha büyük park alanları, daha güzel böyle daha güzel modellenmiş park alanları bizi bekliyordu. Büyük büyük yerler. Hani oralarda videolara yansıyor arkadaşlar. Bir de bu çevre şeyi mesela tasarımına bakarsanız böyle buğday mıdır nedir abi o ottur falan herhalde.
O süper ya burası.
Onlar çok canlı duruyor böyle.
Gerçekten şu an dikkatimi çok çekti şu anda bir anda. Yani gerçekten iklimi yaşatmışlar bozkırları.
Aynen.
Bizim Türkiye.
Vallahi süper olmuş.
Bu kadar ağaç nerede varmış Amerika'da? <laughs> Türkiye burası.
<laughs> Buralar şeye benziyor. Bu Akdeniz kesimi var ya.
Evet.
Akdeniz kesimine benziyor.
<laughs>
Akdeniz iklimi var Amerika'da. <laughs> Yaşatıyoruz.
Gerçekten çok güzel, çok güzel bir yola soktun. Bizi ilk defa görüyorum ben de.
Allah ben de ilk defa görüyorum ya. Ben
Müthiş bir bitki örtüsü var gerçekten ya.
kesinlikle. Ve oyun hafiften takılmaya başladı şu anda.
Böyle
FPS sıkıntıları yaşıyoruz arkadaşlar. Kunduz eyaleti keşfedildi.
hiçbir şey Fernbus kadar olamaz.
<laughs> Aynen doğru abi ya. Onda drop'a bir giriyorsun çıkmak bilmiyor. Bunda en azından çıkıyor yani bir müddet sonra çıkıyor. Ha şu anda çıktım mesela.
Sen İsviçre Dağı'nda geçen gün videonda
Hı hı.
bayağı drop oldu.
Abi ya o neydi ben anlamadım ki ya. Oyun 4 FPS'te 7 FPS'leri gördü. Oyun böyle artık sayıyorum yani kaç ping kaç kere durduğunu oyunu saymaya başladım yani. Var mı böyle bir şeye? Paramızla rezil oluyoruz. Ne kadar da almasam da hani oluyor.
Olsun.
Ne oldu kardeşim? Hayırdır? Ne oldu?
Bir de yol vermemek için. Yani niye kornaya basıyorsun anlaşılmaz.
Bassın ya, boşver. O bayağı geride. Onun durması lazım. Bu trafik işaretlerini ben biliyorum. Onun geride ve ben kavşağa girdim. O basa basa geliyor. Normalde frene basıp durması lazım orada onun. Yol hep benim, hep benim dersen kazayı yersin yani. Kafadan girerler yani.
Şu anda da müthiş bir yeşillik.
Abi şimdi buradan gireceğiz de bu tırı ben buraya nasıl sokacağım ya? Dur şöyle.
Girebilir miyiz? <laughs>
Hop.
Dur ben geri çıkayım mı?
Herhalde gireceğim. Yok abi sen geri çıkmana gerek yok, ben girerim oradan. Bakayım şöyle.
Ama müthiş bir yeşillik orası gerçekten.
Hı-hı. Buranın girişini bayağı iyi yapmışlar. Sıkıntılı yapmışlar yani ama. Heh.
Evet.
Arkadaşlar ben şu olaya hasta kaldım. Şu su akışını görüyorsunuz değil mi? Böyle geliyor, dönüyor, gidiyor. Ya bunu nasıl yaptınız abi? Bunu nasıl modellediniz ya? Ya var mı böyle bir şey?
Suyun dalgalanması değil mi? Evet.
Abi hem dalgalanması hem de böyle suyun çevreye göre akış yönünü değiştirmesi.
Hareketli.
Onu fark ettin. Bir de mesela suyun içinde ağaç var.
Evet.
Ağaca çarpıyor, su dalgalanarak orada bir dalgalanma oluşuyor falan. Ha bunu çok güzel yapmışlar ya.
Evet, su konusunda da çok ben dikkat etmedim. Arkadaşım dikkat etti. Suyun ne güzel yaptıklarını söyledi yani. Evet, suyun çok gerçek.
Aynen, suda ayrı bir güzellik var.
Ben şu an 4 kamerasında kullanıyorum. Müthiş gidiyor.
Hı hı. Arkadaşlar müthiş. Oregon DLC müthiş. Hiçbir DLC almayın, sadece Oregon'u alın. Hani bu Nevada'dır, Arizona'dır. Arizona bedava değildi herhalde. Parayla mıydı bilmiyorum ama
Ücretsiz.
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 Arizona, Nevada'dır. Buraları almayın. Sadece Oregon'u indirip devam edin. Sadece Oregon'u indirin abi. Yeter gider ya.
Hı hı. Yani Meksika'yı almayıp Oregon'u almaları özellikle ana oyuna sahip olanların çok da doğru bir karar olur.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu DLC gerçekten bayağı bu oyuna yoğunluk katacak. Özellikle Volvo araçlardan sonra oyunun seviyesi inşallah artacak.
Aynen.
Sunucularda bir artma var ama şu an DLC'nin etkisini yaşıyoruz.
Aynen.
Bir ay sonra bu etkiyi büyük ihtimalle göremeyeceğiz. Ama Volvo araç bu oyuna
Amerikalılar, yani Amerikalı yerli oyuncular falan oynamaya devam edecektir kesinlikle. O kitle zaten belli, bir 100-200 kişilik bir kitle var. Yani şöyle bir şey var. Adamlar kendi ülkesinin oyununu bile oynamıyor abi. Var mı böyle bir şey? Bir gariplik var bu konuda.
Yani evet aslında sırf Amerikalı oynasa yani
Ya bir yani ya abi şunun da etkisi var ya. Adamlar çoğu multiplayer oynamıyor bu oyunu. Satış rakamları çok güzel. Ama çoğu multiplayer oynamıyor. Çoğu single oynuyorlar.
single oynuyorlar.
Single oynamayı tercih ediyorlar bu oyunu.
Evet.
O konuda bir durum var.
Evet arkadaşlar, sağ salim şirkete geldik. Burada no collision var mı? Var. Bir an böyle tedirgin oldum abi ya. No collision yok diye.
Birçok yerde yok mesela şeyde de. No collision bazı yerlerde olmuyor.
Aynen öyle.
Sen yükünü bırakacaksın herhalde.
Bırakabilirsem. Bırakacağım da.
Benimki kalıyor.
Evet. Neyse abi. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Evet. Ben de abi. Burada videoyu noktalıyoruz. Güzel bir yolculuk oldu. Güzel bir muhabbetli yolculuk oldu. Size de teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Evet, o zaman veda edelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.